Merhaba arkadaşlar, oyunların böylesine hepiniz hoş geldiniz. Ben Melih. Bugünkü videomuzda Clash of Clans'ta yine süper bir video. Lig savaşları var, yükseltmeler var ve bayağı bir güzel şeyler yapacağız bugün. Eminim siz de videoyu beğenirsiniz ve kanala abone olursunuz diye düşünüyorum. Evet, bayağı bir emek veriyoruz kanala, eminim emeklerimizin karşılığını YouTube'da bir yerden sonra verecektir diye tahmin ediyorum. Gizemli Krallık diye bir klandayım. Eski klanım. Yine tekrar geldim ve güzel bir şekilde bu klanda ilerlemeye devam ediyoruz. İsteyenler klana tekrardan gelebilir. Hatta klanı yine sizlere bir göstereyim. Etiket burada. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. İsteyenler klana gelebilir dediğim gibi. Gördüğünüz gibi lig savaşlarına bayağı iyi bir şekilde ilerledik. Birinci savaşı sadece kaybettik ve diğer savaşların hepsini kazandık abi. Ve bugün son savaşımızı sizlerle beraber yapacağız. Bu son savaşı da eminim güzel bir şekilde kazanacağımızı umut ediyorum. Büyülerimiz eksik. Hemen büyülerimizi şuradan tamamlayalım. İyi ki de bakmışız. Yoksa pataküte olabilirdik abi savaşta. Pataküte olmak istemem gerçekten de. Full öfke alacağım. Bence full öfke işimizi görür. Bir tane dondurma alırsak güzel olabilir. Evet. Bir dakika. Hemen şurada 45'e hatta 44'e hemen bitirdim. Taş verdik ve artık buradan saldırımızı yapacağım. Tekrardan gözcülük yapalım ve buradan bakalım. Ordumuz tamam gibi. Hemen Bismillah deyip dalıyorum dostlar. Şans dileyin. Ve bu arada kanala abone olmayı da unutmayın. Yemden bile üstün savunmaları var. Nasıl alacağım inanın ben de bilmiyorum ama yenilmeyiz diyelim artık. İnşallah yenilmeyiz. Şimdi şuradan şöyle bir yağdıracağım. Maksat abi bir yıldız almak. Çünkü köy bayağı bir güçlü. O yüzden bir yıldız alırsak bizim için o kadar karlıdır abi bu. Şuraya bir öfke atacağım yine tekrardan. Zaten bir yıldız garanti gelecek gibi düşünüyorum. Bir kere daha bir öfke attım şuraya. Bayağı bir işler karıştı. Sesi biraz kastım çünkü sıkıntı abi bayağı. %57 aldık. %58 ve %58'e sanırım kalacağız. Balonlar belki bir yıldız daha alabilir.
Evet, %59'da kaldı. Güzel, yine de bir yıldız aldık. Kendi seviyeme daldım ve iyi bir şekilde yıldız alabilmeyi başardık. Bildik. Gerçekten de güzel oldu ya. En azından kendi seviyemize daldık ve güzel bir yıldız aldık. Ve bugün kara iksirlerimiz de doldu. Kara iksirleri de harcayacağız. Ama nerede harcayacağız? Burada da harcayabiliriz. Güçlendirmede. Fakat güçlendirmeyi sonra yapacağım ben. Buradan ya okçuyu ya barbar kralı, ikisinden birisini de basacağım. Çünkü gerçekten de bunların ikisi de önemli bir kart. Zaten önemli kart ne ya? Kahraman ve kahramanlar gerçekten de işe yarıyor. Yani çok anlık yıldızlarda sizin işinize gayet yarıyor. Ben okçu kraliçeyi şu anda basmayacağım ya. Barbar kralı 40'a götürelim, ardından okçu kraliçe yanına getiririz diyerekten barbar kralı 6 günlüğüne 37'ye verdim gitti dostlar. Yakında bunu da 40'a kadar çıkaracağız diye düşünüyorum. Şimdi buradan bizim hazinemiz de var. Hazineyi de toplayalım. Hazineyi topladığımız anda yine paramız bayağı bir arttı. Buradan ne basabiliriz? Araştırmadan basabileceğimiz herhangi bir şey var mı diye baktım. Bebek ejderha var. Bebek ejderhayı bir tane basabiliriz. Başka ne basabiliyoruz? Dondurmam çok düşük kalmış abi. Dondurmayı basabiliriz. Aynen. Dondurmayı 4 günlüğüne verdim gitti. Dondurmayı 4 günlüğüne verdim dostlar. Dondurma çünkü çok düşük almış. Önemsemedim bir büyüdü ama gerçekten önemli bir büyü aslında. Düzgün kullanılırsa eğer. Buradan laboratuvardan dondurmayı falan bastık. Geriye kaldı 6 milyonluk bir altınımız. Bunu nerede kullanacağız? Yükseltmelerde de kullanabiliriz ama şu anlık bir tane savaş yaparsak eğer güzel bir savunma basabiliriz. İki de buraya saldım. Yıldırım ejderini de nereye göndeririz? Allah, şuraya gönderebiliriz belki. Şöyle şöyle alacağım. Artık Allah ne verdiyse dalıyorum abi. Yani büyü olmadığı için buradan yıldız alamayabiliriz. O da iyidir. Peki o zaman ne yapacağız? Bizde taktik tükenmez dostlar. Taktik tükenmez. Ne yapacağız? Hemen ben Dostlar hemen işimizi bitirdik ve 7 milyon altına sonunda gelebildik. Bu da iyi oldu. Bir tane daha savunma basabileceğiz. Bildiğiniz gibi toplardan devam ediyorduk ama okçu kulelerden de başlayabiliriz ama ben şu toplardan artık bir tanesini daha 6 günlüğüne 15. seviyeye gönderdim gitti. İnşallah güzel bir şekilde gelişir diye düşünüyorum. Bu arada da 3-5 bir şey yapıyoruz yine. Gördüğünüz gibi. Evet, bu videonun burada sonuna geldik. Eminim video beğenmişsinizdir. Yine geliştirmeler yaptık. Lig savaşımızda bu videoda yaptık ve güzel bir video ortaya çıktığını düşünüyorum. Eminim video beğenmişsinizdir. Bu tarz Clash of Clans videoları devam için kanala abone olmayı ve video beğenip yorumlar kısmına düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Başka bir oyunların böylesi videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.